Merhabalar. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rojhat. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber en komik yavşamalara bakacağım. Biliyorum başlığı görünce biraz şaşırmış olabilirsiniz. Ama bugün en komik yürüme sanatı. Ee, bu videonun başlığı ne olacak ya? Neyse arkadaşlar, zaten videonun başında sizler görmüşsünüzdür ama ben görmemişim. Ben bu videoyu çektikten sonra başlığı düşüneceğim. Bugün açıkçası en iyi yürüme sanatlarını göstereceğiz. Yani yavşamalarda diyebiliriz. Acaba topluluk kuralını ihlal eder mi? Bence etmez. Her neyse arkadaşlar, gözümüzü takalım ve lafı fazla uzatmadan direkt videoya geçelim.
twenty eighteen in that Porsche Carrera.
Pose, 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 photo shoot, Fuck that bitch, try put the V on it.
Roger, roger.
Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, sırf sizlerin gözlerinizi karartmamak için her videoda neredeyse gömlek giymeye çalışıyorum. Varsa da başka elbiseler. Aslında bayağı bir elbisem var ama hiçbirini giymeyi sevmiyorum. Çünkü biraz cool çocuk olmayı seviyorum. Ne cool ulan. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler varsa üstümde gömlek, altımda gri eşofman var. Bayağı bir güzel kombin, isteyenler deneyebilir. Şimdi influencer olduk ya. İsterseniz ilk yavşamayla, yani yürüme sanatıyla başlayalım. Aslı, Çinler seni görse Çin setini yıkarlar.
Efendim? Neden?
Güzeline karşı koyamayacakları için daha iyisini yaparlar. Aslında güzel bir yürüme. Bunu kaydedelim, bu benim işime yarayacak. Ben bunu bir yere yazayım, işime bayağı bir yarayacak. Nerede lan kalem? Sen güneş ol, ben de etrafımda sıkılmadan dünya olayım güzelim. Şimdi birincisi, kız sana görüldü bile atmamış. Bu nasıl bir yavşama? Ay pardon, yürüme. Öyle olmayacaksın. Diyeceksin ki gel benimle evlen ya da siktir.
White J's.
Arkadaşlar sıradaki yürüme, yani yavşama efsane güzel. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Öncelikle roket fotoğrafı göndermiş ve onun altına da hazır mısın diyorum yazmış. Ve kız da neyi demiş? Çocuk da kalbini yazmış. Ben bunu bir yere kaydetmem lazım. Bir dakika, hemen kaydediyorum şöyle. İşlem başarılı. Bu benim nerede işime yarayacak bilmiyorum. Genelde kızlar bana böyle şeyler atarlar çünkü.
White J's, White Porsche.
Karşı taraf, yani kız olan taraf galiba, erkek mi bilmiyorum, yazmıyor ama. Demiş ki yarın üçgenin iç açılarını toplayalım. Erkek de yazmış ki benim kalbimin iç açılarını toplayalım, bakalım seni almaya yetiyor mu? Bu benim fazla işime yaramaz ama sizin işine yarayabilir. Ve her şeyi ekran görüntüsü çekmeyi unutmayın çünkü böyle güzel yavşamalar yanlış oldu. Böyle güzel yürüme sanatı görmediniz. Sonuçta yürümek sağlıklıdır.
White J's, White.
Sizler de benim yürümeyi istiyorsanız abone olun.
Bu arada bakın, kanala abone olmayanlar var. Videoyu izleyip kanala abone olmayan kişiler. Arkadaşlar emek veriyorum. Emek, emek. Size yemin ederim ben şu anda saat kaçtan? Bakmam lazım.
Saat şu an gecenin ikisi ve ben video çekiyorum çünkü yarına iftara doğru bir video yetiştirmem lazım. Sizleri sıkmamak için, yani sizleri gün boyunca eğlendirebilmek için neredeyse her gün video atmaya çalışıyorum ve bugün iki tane video attım. Ben bayağı bir yoruldum ama gördüğünüz üzere tabloda videoyu izleyenlerin yüzde altmış dokuz nokta dokuzu abone değil. Onlar da abone olsaydı belki de şu anda iki bin üç bin aboneydik. Ama olsun, zaten hepsi hayalde kalıyor genelde. Ama benim için imkansız de, sonra otur ve izle. En yakın zamanda bin olmak üzere. Şimdi sıradaki yavşamamıza, yürümemize geçelim. Kızın storiesine cevap olarak yazmış ki Osmanlı bile yükselme döneminde benim sana yükseldiğim kadar yükselmemiştir. Bu bayağı bir giriş olmuş, yani böyle direkt hayvan gibi giriş yapmış arkadaş. Bilmiyorum, belki de şu anda yüzük takıyordur. Lan yanlış işaret oldu ya. Ben çok merak ediyorum. Acaba bu yavşamaları yaptıktan sonra nasıl oluyorlar? Arkadaş falan mı oluyorlar? Sevgili falan mı oluyorlar? Hiç denemediğim için hiç bilmiyorum. Arkadaşlar burada da bir yazı yazıyor ama ben bunu okuyacak kadar çalışkan insan değilim. Şu anda tembelliğin dibine vurmuşum. Yani böyle salsam kendimi eriyeceğim. Ama siz okursunuz zaten. Kısaca şöyle diyeyim. Adam direkt kapıyı aç demiş, ben gelim demiş. Ben olsam açmam. Tam tersine kapıyı kilitlerim. Sonra da içeri geçer televizyon izlerim.
White J's, white Porsche.
Gözüme girdi amına. Manitan var mı senin? Kız da yok demiş. Erkek de cevap olarak demiş ki güzel artık var. Şöyle bir canlandırma yapalım isterseniz. Manitan var mı?
Yok.
Güzel artık var.
Of erkek ya.
Cidden böyle mi oluyorlar ya? Çok merak ediyorum. Arkadaş demiş ki sarhoş eden şeyler orucu bozar ve ben az önce senin sayende orucu bozdum. Yani ben anlamadım şimdi. Sen onun için içki mi içtin yoksa video yanlış yerlere mi gidiyor? Ben bunu size bırakıyorum arkadaşlar. Yorumlara belirtmeyi unutmayın. Montaj falan her şey bitti ama videonun sonunu yapmayı unutmuşum. O yüzden de videonun sonunu şimdi yapıyorum. Arkadaşlar video beğendiyseniz kanala abone olup video like atmayı ve şurada çıkan Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Çünkü Instagram'da ara sıra bir iki anket yapıyorum ve orada sizlerin yazdığınız cevapları YouTube'da video olarak yayınlıyorum. Hatta bugün aranızdan bir arkadaşımızı kapak fotoğrafına beni koyduğu için Instagram'da storumda paylaştım. Gerçekten de çok hoşuma gitti ama en azından beni önemseyen birileri varmış dedim ve bayağı bir sevindim. Her neyse video bu kadardı. Umarım video hoşuna gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse yorumlarda lütfen güzel yorumlar atın. Çünkü videoyu ilk defa izleyenler o yorumları görerek video sonuna kadar izleyebilirler. Ve bu da benim gerçekten de işime yarar. Çünkü son on iki ayda dört bin saat izlememiz lazım ve biz sadece altı yüz saat izlenmişiz. Ve bu da bizim bir iki yıl daha bekletmemizi sağlayacak. Ve bu bizim kötü yanımıza. Eğer ki son on iki ayda dört bin saat izlenirsek bir yıl beklememize gerek kalmadan daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Video bu kadardı. Umarım video hoşuna gitmiştir. Daha çok bu tarz video için video beğenmeyi unutma. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Zaten iftardan bir saat önce paylaşacağım. Belki iftarda film tadında izlemelik için izleyebilirsin. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.